Burası Adem Terzi Barber's Club. Adem Terzi Barber's Club tamamıyla e, kişinin, müşterinin imajını değiştiren, yenileyen, farklılaştıran, güzelleştiren, yakışıklı yapan bir mekan. Müşterimiz salonumuza geldiği zaman her şeyden önce tabii ki saç kesimi için geliyor. Kendisini yenilemek için, imajını değiştirmek için, farklılaşmak için Adem Terzi Barber's Club'ı tercih ediyor. Bunun içerisinde e, tabii ki e, manikür ve pedikürlerimiz var, cilt bakımımız var, masajımız var, e, ozon saç tedavi bakımımız var, özel V I P odamız var ve saç analizi yapıp doğru kozmetik ürünlerini e, sunmamız var müşterilerimize. Biz müşterilerimizin her yönüne dikkate alarak ona bir imaj belirliyoruz. Yapmış olduğu işinden, mesleğinden başlayarak, e, müşterilerimizin boyundan, e, alnının açıklığından, burun yapısından, ensemizin kalın veya ince oluşundan, yüz mimiklerinden hatta gamzelerine kadar dikkat ederek bir imaj belirliyoruz. Müşterilerimiz, yani misafirlerimiz bundan çok e, keyif alıyorlar, çok mutlu oluyorlar. E, bu da bizi mutlu ediyor. Zaten oradan bir Adem Terzi Barber's Club markası ortaya çıkıyor. Benim ekibimin şöyle bir artısı var salonum için ve benim için. Her bireyin kendine has bir yeteneği var. Yani e, kimisi balyaj atarak, erkeklerimiz artık balyaj da yaptırıyor, renk attırıyor. E, kimisi sakal tıraşının çok ön planda oluşu. Kimisinin e, ne bileyim e, çok uzun saçlarda doğru katlar verişi. Böyle hepsi kendine has bir yeteneği olduğu için her müşterilerimiz için e, ayrı ayrı e, ekibimle hizmet alabiliyorlar ve çok e, farklı bir konsept ortaya çıkmış oluyor. Salonumuza yeni gelen müşterilerimiz, yani misafirlerimiz Adem Terzi Barber's Club'a geldiği zaman öncelikle randevu alması gerekiyor. O zaman içerisinde o misafirimizle ilgileniliyor. Ee, ama randevu alırken de e, hiç çekinmeden gayet iyi arayın. Çünkü kendinizi çok farklı hissedeceksiniz. Kendinizi çok seveceksiniz. Kendinizi çok mutlu olacaksınız. Çünkü erkeğin saçı makyajıdır.